Ya İbo gibi oynamasa bir mekt var, adam yıllamıyor.
Kimden bahsediyorsun?
Bir tane şey yanımızda hindi dolması diye bir tane adam var ya abi. Türk. Abi adam bir de Türk. Türk olmasa?
Kim?
Abi o sen misin?
Evet, gelelim geri vitese.
Abi kusura bakma.
Bloody'yi kestikten sonra a**ına koydum diye Bloody'yi kestim. Vent'e atladım. Ondan sonra Ahmet görmedi herhalde. Bir daha vent'e atladım. Ondan sonra
Oğlum ben Emir'i suçladım. Sen niye ifşa ettin kendini?
Ya abi ciddi misin ya?
Evet, çok gizlice yaptım bu işi. Bir de üstüne yakayım da.
Ay! Hayır, gaza geldim ya.
Ha? Adam balta aldı, yanından girip dolaba girdi.
Arkadaş korku oyunu <laughs> yaramıyor adam.
Lan! Ananı sikeyim. Ağzına sıçayım.
MHP İl Başkanlığı buna burası yazmış abi. Kaç kaç.
Aha! Palete sıkıştı. <laughs> Sıkıştı palete.
My son, I'm stuck. Can you help me?
Lan! Abi hemen kaldırdı. Yuh. A**tir ya, <laughs> buraya trap açmıştım ben.
Senin kafanı sikeyim.
Dark Lady. Ananı avradını. Bu kodumun kaşarı.
Selamlar.
İbo gidiyor, eve gidiyor. İbo gidiyor. Lan! He.
Selam aleyküm.
Lan! Ya Sinem ya.
Ananın. <laughs> Beni mi vurdun lan? <laughs> Aşağı düştüm. Düşer düşmez avni vurdu lan.
Siz dua edin, ayağım takıldı da düştüm.
Abi kur.
Abi.
Gitti gitti.
Ya ya.
Bu spike'ı kaldırıp yere vurmasını sor.
Ne?
Olgam round'u oynuyor.
Oğlum saymadı mı lan? Bir dakika, ben anlamadım oradaki olayı.
Saymadı abi, saymadı. Bombayı saymadı.
He.
Salam aleikum.